Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Muhteşem çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.